Başkent Ankara'da yirmi dört daireli bina çökme tehlikesi gerekçesiyle sabaha karşı boşaltıldı. Uykunun en tatlı anında anons sesleriyle uyanan bina sakinleri kendilerini can havliyle dışarı attı.
Lütfen binayı boşaltalım. Binayı boşaltmanız sizler için iyi olacak. Lütfen binayı boşaltın.
İşte bu uyarıdan sonra canavli ile dışarı çıktılar. Binanın apar topar boşaltılmasının sebebi bir dairede ortaya çıkan çatlaklar ve çökme tehlikesi.
Gerçekten de çatlamış yani.
Gece saatleriydi. Apartman sakinleri uykudaydı. O sessizliği anons sesleri bozdu.
Altınolu bina sakinleri lütfen binayı boşaltalım.
Ankara'nın Altındağ ilçesinde yirmi dört dairesi bulunan işte bu apartmanda yaşandı panik. Gece saatlerinde sesler duyulunca apartman sakinleri apar topar evlerini boşalttı.
on bir yıllık o bina iddiaya göre sağlam değildi. Zira daha önce de emare vermişti.
Bahçede de ufak tefek toprak çökmeleri falan oluşmuştu daha önce de.
Riskli bir bina mı burası sizce?
Şu anda tabii riskli. Altı su. Bakım yok. Onarım yok.
Polis ve AFAD ekipleri evin etrafını güvenlik şeridiyle çevirdi. Apartman çökme tehlikesine karşı boşaltıldı.
Fayanslarda patlama olmuş.
Sabah saatlerinde de yapı kontrol ekipleri inceleme için geldi binaya.
Ekipler şu an binadan beton örneği alıyor. Buradan çıkacak sonuca göre apartmanın akıbeti belli olacak. Ya bina yıkılacak ya da oturuma uygundur raporu verilecek.
beş nokta dokuz milim, yani altı santim civarında, yani duvarın kolonun içerisindeki donatı ile dışarı dış yüzeydeki beton miktarının kalınlığını söylüyor. Ortalamadır, onda sıkıntı yok.
Rapor birkaç gün içinde çıkacak. Bina sakinleri ise rapor çıkana kadar evlerine giremeyecek.
Yıkım kararı çıkarsa ne yapacaksınız?
Vallahi bilmiyorum, en doğrusu neyse olsun.